Dur. Dur kızım. Ne yapacaksın? Şşt. Hey, pisleyeceksin mi? Gel, gel bakalım, gel buraya. Gel bakalım bir. Pisle de gel bakalım. Dur, dur. He. Gel. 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 Gel Zilli. Gel, gel. Lady, Lady gel. Lady. Lady gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel, gel buraya gel. Gel kızım gel. Sakın.
Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. Gel Leylim gel. Aferin kızım benim. Aferin benim kızım. Gel gel gel. Gel. Gireceksin gel. Gel gel. Gel ben içeri gir. Aferin kızım. Ulan şüpheler. Ulan süpeler. He? Süper. He? Lan süper. Leyli. Kimin kızı bu?
Arkadaşlar birazdan şu gördüğünüz küçük dişilerden bir tanesinde damak yapışıklığı var, dil altı ve haydutta var. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin de şeyini o incecik bir zar tutuyor arkadaşlar. Makası hafiften dokandırdığın zaman direkt o koyuyor, diğer taraflar kendiliğinden zaten zamanla yırtılır. Önemli olan o ince ip gibi olan kesimi hafiften bir dokanmak. Onları da keseceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şey değil, böyle uyuşturmaya falan gerek yok arkadaşlar. Çünkü uyuşturup da yani onun da çok zararı oluyor. Psikolojisine zararı oluyor köpeklerin. Onun için ben uyuşturma taraftarı değilim. Çok aşırı sert bir darbeyi iyileştirmek, ameliyat falan olmadığı sürece uyuşturma taraftarı değilim. Birazdan o şeyleri de çekeriz inşallah. Keserken falan. Arkadaşları bekliyorum. Onlar gelince onları da keseceğiz.
Tamam kızım, tamam, bitti bitti. Tamam. Abo abo abo, ne oldu? Ne oldu? En kolayı seninki, en kolayı. Aç bakayım. Aç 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 aç.
Bitti abi. Bir şey yok herhalde. Tamam.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar damak yapışıklığı var. Bu yaşlarda fark edip kesilmesi en iyisi. Mesela ileride Haydut'unkinde karşılaştığımız gibi büyüyünce sıkıntı oluyor. Bir de zaten o yaşa gelene kadar o yal içerken çok zorlanıyor. Su içerken çok zorlanıyor. Ama şimdi bu hiçbir şey içmeden önce hemen çözdük değil mi kızım? Şimdi görüyor depeyi. Değil mi kızım? Tipik bir güdük. Adı neydi bunun?
Linda.
Linda.
Bunun adı Linda.
Linda, Linda, Linda. Peki neydi? Ne dağıydı?
Berit.
Berit mi?
Hmm.
Kamanla Berit'e karıştırıyor.
Yok, Berit.
Kaman dağı var ya.
Şey diğer verdiğimiz emliklerde yok inşallah.
Yok. Sadece bunda var. Hı.
Bu yeni görüyor değil mi?
Hı?
Yeni görüyor değil mi?
Dışarıda mı?
Yani ilk defa dokunuyor onlara değil mi?
He, ilk defa da hani.
Ondan çökecektir o sıpa.
Hı.
Bak dili çıkartıyor, görüyor musun?
Hı. Çıkmıyor. Çünkü onun hepsinin dili güneşe çıkartıyorum ya. Güneşte harlıyorlar bile. Pabuç kadar dil sallanıyor. Bununki ara.
Çıktı çıktı o da. Gerisi dökülüyor.
Kendiliğinden dökülür mü gerisi?
He. Önemli olan orada bir tane kalın bir zar var. O zarı patlattın mı?
He. Ama o kadar inmiyordu aşağıya onun dili.
He. Ondan sonra gerisi gelir.
Gene de şey. Evet. Bak, o dili o kadar çıkmıyordu Murat abi.
Dur dur.
Delik ya, orada delik delik.
He.
He. Ayağına mı oturdu kız? Bize ayağına mı oturdu? Gel gidelim bak hadi. Annen yanına gidelim gel. Anası az daha haklıyıcıydı bak hani işte ana ana.
Üstten koy şuradan Ömer. Açık değil mi orası?
<laughs> Çok korkuyor.
Onun için de şey diyor.
Hiç. Yavrumu bıraktım baksana ya.
Heh.
Çıktı.
Ha.